20 Kasım 2023 Pazartesi sabah 8.55. Herkese günaydın. Fransa'dayız. La Havre'ye doğru yola çıktık. Hafta sonu takografımızı dinlendirdik bir parkta. Müşteriyle de görüştüm. Abi dedi öğlen 12.30 1 gibi falan dedi. Ben dedi malı kabul edebilirim dedi. İyi dedim ben de. 8.50'de çıktım yola. 3 saat, 3,5 saat yolum var. İşte 12.30 1 gibi de Allah nasip ederse hedefte olmayı planlıyorum. Hava açık. Şimdi şeye gidiyorum ben. Bu Fransa'nın Manş Denizi kıyısına. İngiltere ne oluyor lan? İngiltere hattına gidiyorum. Bu Normandiya 2. Dünya Savaşı'nda o çıkarmanın olduğu işte Dunkirk, Normandiya o bölgelere. Bu Cannes Film Festivali'nin yapıldığı yerde zannedersem orada. Cannes. Öyle tahmin ediyorum. O tarafa doğru gidiyoruz. 300 küsür kilometre, 360 kilometre falan yolumuz var. Müşteri beni bayağı darladı. Hafta sonu getir, hafta sonu getir diye. Ama sürüşümü, takografımı bozamazdım. Onun için hayır dedim. Ben dedim pazartesi geleceğim. Durumlar böyle böyle, takograf kuralları falan. O da tabii isteksiz de olsa hık mık. Yani tabii herkes kendi derdinde, kendi işi görülsün derdinde. Kimse seni düşünmez. Hayatın şeyi bu. Normal yani. Biz de otomatikman karşılıklı savunma olarak biz de kendimizi düşünüyoruz. Bu şekilde hayat devam ediyor. Yani ondan dolayı bu arada da sigarayı kül tablasına pasladım. Durumlar böyle. Şimdi A10'da gidiyoruz. Bir 20 kilometre sonra A24 müydü? A24'e bağlanacağız. Tabii o yolu da ilk defa gidiyor olacağım. Bu yolu da ilk defa gittiğim gibi. Yani cuma günü, cumartesi günü şu yolun karşı tarafından bu tarafa gitmiştim. Beyon mu, Bron mu öyle bir yere bir mal götürmüştüm.
Paris'ten. O lanet Paris'ten. Allah'ın cezası Paris'ten. Sonra şimdi geri aynı yolu tersine kadar, bir kısmına kadar gidip bir 30 kilometre oradan La Havre yoluna yani o istikamete ayrılacağım. İşte bu otobanın devamı Paris. Ondan sonra başka hangi şehirler varmış? Bordeaux, Tours, Angers diye, Angers mi, Angers mi diye devam ediyormuş. Şeyde gördüğünüz gibi şu. Aha bu Zabazingo'da. <clears throat> Burada da güzel bir park varmış ya. Ama o yolun karşısındaymış. Neyse. Böyle devam ediyoruz yani. Durumlar bu şekilde. Ne yaptım? Yemek yedim, yattım, telefonla oynadım, ailemle görüştüm, yine yemek yedim, yine yattım, yine telefonla oynadım, ailemle görüştüm. Şimdi sabahta kalktım. Canım kahvaltı istemedi. Bir tane kahve yaptım kendime. Ondan sonra ufak ufak içe içe devam ediyorum. Neyse ben kahvemi soğutmayayım. Siz de eğer bunu sabah seyrediyorsanız kahve, çay, siz de sıcak bir şeyler için. Türkiye'de hava soğukmuş. Fırtınalar falan olmuş. Hızlı tren geçti. Burada da yağmur falan yağdı ama öyle çok fırtına olmadı. Biraz rüzgar oldu. O Türkiye'deki herhalde bu bizim sayılı kışlardan o koç karı yağdı. Eskilerin eski kışlardan işte sayılı kışlardan koç karı yağdı. Normal birkaç gün sonra hava düzelir. Her şey normale biner. Valla 90-90 yolda uygun hız limitleri dahilinde ilerliyoruz bakalım. Allah sonumuzu hayır eyleye. <coughs> Bu dönüş yükünü aldıktan sonra daha önce de söylemiştim, bir 3 ay falan ara vereceğim. Uluslararası tır kaptanlığı işine. Biraz Sivas'ta kayak yapacağım. Kestane pişireceğim. Çocuklarla ilgileneceğim. Eşime evde yardımcı olacağım. Çünkü Mayıs'tan beri, emekli olduğumdan beri tır üstündeyim. Eve toplamda yani 30-35 gün uğradım. Kadının da artık sırtına yük bindi, çocukların yükü. Biri liseli, biri üniversiteli. Pek kazımıyorlar. Gidip onlara bir hayırdır kardeş ne oluyor? Alo demem lazım. Onun için de gerekeni yapacağız. Herkes Allah'a emanet olsun şimdilik.